Merhaba, ben Petek Ataman, gıda mühendisiyim. E, mesleğimi çok çeşitli e, sektörlerde yürüttüm. Hem özel sektörde, e, bir dönemin e, kitlerinde süt kurumu, et balık kurumu gibi. Daha sonra Tarım Bakanlığı'ndan, e, Bakanlığı'nda çalıştım ve oradan emekli oldum. E, Gıda Mühendisleri Odası'nın dört dönem başkanlığını yaptım. E, Tarım ve Gıda Etiği Derneği'nin ikinci başkanıyım şu anda. E, gıdagüvenliği ile ilgili çalışmalarımı yürütüyorum. Zaman zaman dersler verdim. E, bu şekilde devam ediyorum. Evet, formül mamalar e, tüm gıdalar gibi hem ithalatta kontrollerde, hem piyasada kontrollerden, hem de üretim aşamasında kontrollerden geçer. Ama formül mamaların bir özelliği var tabii. Biz bu ürünleri özel beslenme amaçlı gıdalar çatısı altında inceliyoruz. Böyle olunca daha hassas bir grup tarafından tüketildiği için e, kuralları çok daha hassas belirlenir e, ve e, ithalatta denetimleri çok daha sıkıdır. Örneğin bir ürün, herhangi bir gıda ürünü ithal edildikten sonra Türkiye'de etiketlenebilirken Türkçe, bu ürünlerin hepsinin baştan itibaren Türkçe etiketleriyle kontrolleri yapılır. Bu şekilde yurt içine alınması sağlanır. E, yasal düzenlemeler nasıl yapılıyor? Aslında o konuda da çokça e, söylenti vardır. Pek çoğunuzun da belki kulağına gelmiştir. Yasal düzenlemeler e, multidisipliner bir şekilde, yani bir e, formül mamanın yasal düzenlemesi yapılıyorsa mutlaka o heyette pediatristler olur, tıp doktorları olur, e, beslenme uzmanları olur, gıda mühendisleri olur, bilim insanları. E, bu tür multidisipliner kurulmuş komisyonlar kanalıyla ve Avrupa Birliği ve Dünya Sağlık Örgütü ile uyumlu bir, bir şekilde düzenlenir e, ürünlerin e, yasal e, limitleri değil. E, Türkiye'ye gıdaların ithalatı e, risk temelli olarak kontrol edilir. Bu ne demek? E, riskli gıdalar daha sık kontrol edilir. E, riski daha düşük olan gıdalar da e, rastgele kontrol edilir. Kimi ürünleri, işte hayvansal olmayan e, ürünler bunlar içerisindedir, sıra normal gıdalar. E, kimi ürünlerin e, ithalatı ile ilgili bildiriminizi yaparsınız, yapar firma ve onun üzerine e, her e, partide örnek alınmaz, direkt de geçebilirler. Bazen sadece belge bakılır, bazen analiz yapılır. Ama formül mamalar yine bu konuda da çok özel bir grup. E, çünkü çok özel bir kesime geliyor. Formül mamalar mutlaka her sefer, her partide kontrol edilir. Her partide etiketlerine de bakılır. Yani e, daha yurt içine girmeden bütün güvenlik önlemleri alınmış olarak ithalat işlemi gerçekleştirilir.
E, formül mamalar e, daha önce de söyledim, çok özel bir gruba hitap ettiği için e, kuralları da son derece katıdır. En başta şunu söyleyeyim, e, bir tarım ilacı ve e, aflatoksin, mikotoksin sorunu olduğundan söz etmiştim. Bu tür bulaşanların ve kalıntıların limitleri normal gıdalara göre e, formül mamalarda çok daha katıdır. E, bazen yüzde birlere inen e, limitlerdedir. Çünkü e, bebekler çok daha düşük vücut ağırlıkta ve çok hassas oldukları için. Tarım ilacı içinde bulunabilecek tarım ilaçları çok daha kısıtlıdır sayıca. Örneğin gıda katkı maddelerinde taşınabilirlik ilkesi diye bir ilke vardır. Bu ne demek? Bir ham maddede izin verilen katkı maddesi direkt olarak üründe de bulunabilir. Bu taşınabilirlik ilkesi bebek e, beslenme ürünlerine, formül mamalara uygulanmaz. Formül mamalarda G D O içeriği yasaktır ülkemizde, kullanılamaz. E, ve tabii formül mamaların önemli bir e, özelliği de annelerin emzirmeden vazgeçmesine neden olabilir mi kaygısıdır. Bununla ilgili de bir düzenleme vardır. E, formül mamaların tanıtımında, etiketinde e, verilen bütün bilgilerde anne sütünün üstünlüğü, biberonla kısmen de olsa beslenmeye yönelindiğinde anne sütünden uzaklaşılabileceği, öncelikle anne sütünün tercih edilmesi gerekliliğidir. Bu formül mamalar için çok özel bir uygulama. Ee, ve şunu söylemek gerekir, bebeklerin her bir besin ögesine ne kadar ihtiyacı olduğu. Bunlar anne sütünü de örnek alarak çalışılmıştır uzun vadede dünyada, sadece Türkiye'de değil. İşte o limitler dikkate alınarak bir e, formül mamada ne kadar karbonhidrat bulunur, ne kadar yağ bulunur, bunlar hangi kaynaklardan elde edilebilir, hangi kaynaklardan elde edilemez? Bütün bunlar çok ayrıntılı bir şekilde düzenlenmiştir ve takip edilmektedir.